Evet, devam ettik. Geldik özdeşliklere arkadaşlar. İki kare farkı. İki kare farkında ne yapıyorduk? Bakın A'nın karesi alınmış, B'nin karesi alınmış. İki kare farkında olay şu. İkisini birbirinden çıkartıyorsunuz. Bir de ikisini birbiriyle toplayıp birbirleriyle ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Çarpıyorsunuz. Mesela bakın burada yalnız ne olması gerekiyor bunların? İfadelerin parantez kare şeklinde olması gerekiyor. Buna kesinlikle dikkat edin. Mesela aşağıdakinde x'in karesi var. Evet. Yan taraftaki ifade ise ben 9'un yerine ne yazmak zorundayım? Bir sayının karesi şeklinde yazmak zorundayım. O yüzden 9'un yerine ben ne yazacağım? 3'ün karesi yazacağım. O zaman ne yapıyorum? İkisini birbiriyle bir çıkartıyorum. Bir de topluyorum ve tabii ki çarpmayı unutmuyorum. Kesinlikle. Olay bu. Burada arkadaşlar bakın x kare var. Evet, bir sayının karesi ama burada 25'i ben ne yapmak zorundayım? 5'in karesi olarak yazmak zorundayım. O zaman bu ne oldu? 5x'in parantez karesi oldu, öyle değil mi? Çünkü 25 dediğin şey 5'in karesi, bir de yanında x kare var. O zaman ben ne yaptım? O kareyi ortak paranteze almış oldum. Yan tarafta da ne var arkadaşlar? 16 var. 16 dediğin şey de zaten 4'ün karesi değil midir? Evet. Parantezli bir şekilde yazdıktan sonra iki sayıyı birbirinden çıkartacağım. 5x eksi 4. Bir de iki sayıyı birbiriyle toplayacağız. Bu şekilde arkadaşlar çarpımlarını bulabiliriz. Evet. Devam ediyorum. Bakın bunu ben ne yapmak zorundayım? Burada biraz üslü sayıları kullanacağız. Ben bir sayının karesi şeklinde yazmam gerekiyor. O zaman ben burada 8'i düşünüyorum. 8 dediğin şey nedir? X üzeri 8. Aslında 4 ve 2'nin çarpımıdır. Üslü sayılardan hatırla, üstler birbirleri ne zaman çarpılıyordu? Üst üzerinde üst varsa, öyle değil mi? Burada kim var arkadaşlar? 9 yerine 3'ün karesi yazabilirim. 4 üzeri y üzeri 4 yerine de y'nin karesi üzeri kare yazabilir miyim? Evet. Şu kareler ortak olduğu için arkadaşlar tabanda bu 3y kareyi yazdım. O kareleri, şu ortak olan kareleri ortak bir parantezin dışına yazdım. Şimdi sayıları birbirinden ne yapmam gerekiyor? Bir çıkartacağım, bir de toplayacağım. O zaman ne oldu? X üzeri 4 eksi 3y kare. Hop. X üzeri 4 artı 3y kare. İkisini bir çıkarttım, bir de topladım. Olay bu güzel kardeşim. Diğerinde aynı şekilde arkadaşlar aslında bu nedir? 1 bölü a'nın parantez karesi değil mi? Şu kare aslında parantezin dışında. O yüzden a'dan 1 bölü a'yı bir çıkartırsınız. Bir de toplarsınız. Sistem budur. Tamam. Bir çıkartıyorsun, bir topluyorsun. Olay bu. Bakın burada ne var? 9 dediğin şey 3'ün karesidir. Bunun da üzerinde x var. 16 dediğin şey burada arkadaşlar.
4'ün karesidir. Bunun da üzerinde y var. Burada arkadaşlar üstleri birbiriyle ne yapabilirsiniz? Yer değiştirebilirsiniz. O yüzden 3 üzeri x'in üzerinde kare var. Eksi 4 üzeri y'nin üzerinde kare var. Buradan da ne geldi? 2 kare farkı geldi. 2 kare farkı geldi. O zaman ben ne yapacağım? 3 üzeri x eksi 4 üzeri y. İkisini birbirinden çıkartacağım. Bir de ikisini birbiriyle toplayacağım. İkisini birbirinden çıkartacağım. İkisini birbiriyle bir de toplamam gerekiyor. Sistem bu. Haydi bakalım devam. Burada düşünüyorum şimdi 4. 4 dediğim şey nedir arkadaşlar? 2'nin karesidir. 2'nin karesi. Bir de burada kim var? 2 üzeri x'in karesi. O zaman bu ne oldu? 2x'in parantez karesi olmadı mı arkadaşlar? Eksi 3. 3'ü de ben burada ne yapabilirim? Kök 3'ün karesi şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. O zaman ikisini birbirinden ne yapacağım arkadaşlar? Bir çıkartacağım. Bir de toplayacağım. O zaman şöyle mi olacaktır? Bakın. Şöyle şunu sileyim. 2x eksi kök 3 bir de 2x artı kök 3 şeklinde yazılacaktır. İkisini birbirinden bir çıkartacağım. Bir de toplayacağım. Aşağıdakine bakıyorum. Abi x bir sayının karesi değil ki. Öyle değil mi? Hayır güzel kardeşim, karesi. Her sayının karesi vardır. Unutma. Sadece işin içine biraz köklere almak gerekir. Bakın kök x'in karesini aldığınız zaman ne olur? Kare ile bu kök birbirini götürür. Geriye x kalır. Öyle değil mi? Ha. O zaman ben bu ifadeyi köklü bir şekilde yazıp bu şekilde karesini alabilirim. Gördüğün gibi karesini aldığım zaman kök birbirini götürür. Karesini aldığım zaman kök birbirini götürür. İki kare farkı yakaladık mı? Evet. O zaman kök x eksi kök y gelir. Bir de kök x artı kök y gelir. Sistem bu. İkisini birbirinden bir çıkartacağım. İkisini bir de birbiriyle toplayacağım. Geldik bir sonraki sadeleştirme sorusu. Bak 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 bak. Abi iki kare farkı var mı burada? Yani birinin üzerine kare eklesen olur mu? Olur. Hiçbir şey değişmez. O zaman iki kare farkından dolayı burayı bir x eksi 1 bir de x artı 1 şeklinde yazdık. Aşağıda ne var? X eksi 1 var. Burada arkadaşlar birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirmem lazım. Ters çevirecek olursam burası x kare artı 1 oldu. Öyle mi? Aşağıda ne var? X artı 1 oldu. O zaman ne oldu? X eksi 1'ler sadeleşir. X artı 1'ler sadeleşir. Geriye x kare artı 1 kalacaktır. Şu üstteki ifade kalacaktır. Olay bu. Evet, devam ediyorum. Geçtik bir sonrakine. Biraz daha burada olay karışmış. Bakalım bakalım.
Burada ne var arkadaşlar? Yukarıda m artı 2 veya 2 artı m fark etmez nasıl yazmak isterseniz. Aşağıda kim var? 1 eksi m var. Çarpı. Burada 1'in üzerine kare yazsam olur mu? Burada 2 kare farkı geldi mi? Yani bir a eksi 1 gelecektir. Bir de a artı 1 gelecektir. Bölü. Aşağıda ne var arkadaşlar? 4 yerine 2'nin karesi yazalım. O zaman burası ne oldu? Burası ne oldu? 2 eksi m geldi. Bir de 2 artı m geldi. Öyle değil mi? Burası m artı 2 idi. Silinmiş. Şöyle yapayım. Veya düzgün yazalım ya. Ne kadar çirkin oldu. M artı 2 oldu. Burası a eksi 1, a artı 1 diye açtık. Aşağıya da 2 eksi m, 2 artı m şeklinde açtık. Şunu da arkadaşlar çarpanlarına ayıracak olursak m'ye m eksi 2 eksi 1 olarak ayırdığım zaman bakın ne oldu? Eksi 2m eksi m'den eksi 3m geliyor. Ortaya veriyor mu? Veriyor. O zaman ne oldu? Bakın bunu m eksi 2 değil mi? Yani çapraz yaz, ister karşılıklı yaz. Burada bir şey fark etmeyecek. M eksi 2 ve m eksi 1 şeklinde yazdık. Doğru mu? Şunu yapıyorum bak. A'ya A diye açtım. Bunu da artı 3'e eksi 1 olarak açacağım. Bakın karşılıklı çarptığım zaman ne oldu? Artı 3A geldi. Karşılıklı çarptığım zaman ne geldi? Eksi A geldi. Eksi A geldi. Taraf tarafa topladığım zaman artı 2A ortaya veriyor mu? Veriyor. Ben bunu nasıl yazacağım o zaman? Çapraz bir şekilde. Yani A artı 3 gelecek. Bir de A eksi 1 gelecek. Yalnız bunu bölmeden dolayı ne yapıyorum arkadaşlar? Ters çevirmem gerekiyor. O yüzden ben de tersini alarak yazacağım buraya bak. Yani m eksi 2 çarpı m eksi 1 olarak yazdım. Aşağıya da ne geldi? A artı 3 çarpı a eksi 1 geldi. Öyle değil mi? Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapalım. M artı 2 ile m artı 2 birbirini götürsün mü? Sonra şuradaki 1 eksi m ile m eksi 1. Bak birbirinin tam tersi olduğu için geriye ne kaldı? Eksi 1 kaldı. A eksi 1 ile a eksi 1 birbirini götürdü mü? Sonra 2 eksi m ile m eksi 2 birbirini götürür. Tam tersi oldukları için ne kalacaktır arkadaşlar? Eksi 1 kalacaktır. Eksi 1 ile eksi 1'i çarparsam burası ne oluyor? Artı 1'e dönüşüyor. O yüzden bunları da yazmaya gerek yok. Yukarıda a artı 1 kalıyor. Aşağıda ise a artı 3 kalıyor. Evet, en sade halini böylelikle bulmuş olduk. Devam ediyorum. Parantez karenin açılımı. Evet, asıl olaylara gelmek üzereyiz. Bundan sonrası daha önemli. Parantez karenin açılımı nedir arkadaşlar? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi.
Eğer aradaki işaret eksi ise arkadaşlar sırasıyla bakın. Artı, eksi, artı diye devam ediyor. Yine aynı sistem. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin de karesi. Sistem bu. O zaman açıyorum bak. Birincinin karesi yani x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. X ile eksi 4'ü çarparsam eksi 4x yapar. İki katını da alırsam eksi 8x yapar. Artı ikincinin karesini alacak olursam eksi 4'ün karesinden de hop ne geldi? 16 geldi. Devam ediyorum. Birincinin karesi 3x'in karesini alacak olursam 9x kare gelir. Birinci ile ikincinin çarpımından aradaki işaret eksi olduğu için ben de eksi yazacağım. Yanlış oldu. 2 çarpı birinci çarpı ikinci değil miydi arkadaşlar? Şurası 3x olacak. Öyle değil mi? Ve artı ikincinin karesi. 1 bölü 3x'in karesini alacak olursam da 1 bölü 3'ün karesinden 9 ve aşağıda ne var? X kare var. Buradan 3x'ler birbirini götürecektir. Yukarıda ne var? 9x kare var. Yan tarafında eksi 2 var. Bir de yan tarafında ne var? Artı 1 bölü 9x kare. Sistem bu. Tamam mı? Devam ediyorum. Birincinin karesi kök 5'in karesini alacak olursam ne geldi? 5. Eksi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2 çarpı kök 5 çarpı kök 2. Artı ikincinin karesinden ne gelecektir? Kök 2'nin karesinden de 2 gelecektir. 5, 2 daha burası ne geldi? 7 geldi. Eksi 2'yi yazdım. Kök 5 ile de kök 2'yi çarparsam buradan ne geldi? Kök 10 geldi. Olay bu. Haydi bakalım devam. Evet, evet, evet. Şimdi arkadaşlar iki kare toplamı verildiyse veya iki kare toplamını soruyorsa bize, tamam mı? İki kare toplamını verdi veya iki kare toplamını soruyorsa size. Burada yapmanız gereken şey ne? Verilen toplam veya farkın parantez karesini alacaksınız hemen. Tamam mı? Bak parantez karesini aldığım için ne oldu? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi o da eşittir. 6'nın karesinden kaça eşit oldu? 36'ya eşit oldu. Güzel kardeşim zaten a kare artı b kare. Yani şu ifadenin ben kaça eşit olduğunu biliyorum. 28'e eşit olduğunu biliyorum. Artı 2ab de burada var mı? Bu da kaça eşitti? 36'ya eşitti. 28'i at karşıya. Eksi 28 olarak geçsin. O zaman 2ab kaça eşit oldu? 8'e eşit oldu. Her iki tarafı 2'ye bölecek olursam a çarpı b de buradan kaça eşit olacaktır? 4'e eşit olacaktır. Tamam mı güzel kardeşim? Parantez kare alıyorsun. İki kare toplamını sana verdiği zaman veya topladığı bu toplamı sorduğu zaman. Tamam mı? Evet, devam ediyorum.
Bakın burada ne var? İki kare toplamı var yine. O zaman benim ne yapmam lazım? Toplam veya farkın parantez karesini almam lazım ama iyi de toplam veya farkın parantez karesini vermemiş ki. Ya toplam veya fark vermemiş ki parantez kare alabileyim. Öyle değil mi? He, o zaman burada bir şeyler eksik. Yukarıdaki denkleme bakıyorum, çok karışık. Abi karışık bir denklem varsa kesin oradan bir şeyler gelecek. Bu kareleri bir tarafa atalım, kare olmayanları bir tarafa atalım. O zaman burada a karenin yanına eksi b kare geldi. Eşittir. Sağ tarafta eksi b var. Bu eksi b'yi karşıya atarsam artı, pardon özür dilerim. Eksi a'yı karşıya atacak olursam karşıya artı a olarak geçecektir. İki kare farkından dolayı şurası a eksi b ve a artı b diye açılır mı? Heh, karşıda da a eksi b var. Böylelikle ne olur? A eksi b'ler sadeleşir. O zaman a artı b kaça eşit olacaktır? 1'e eşit olacaktır. O zaman iki kare toplamını bulmak için ne yapmam lazım? Parantez kare almam gerekiyor. O zaman birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. O da eşittir kaç? 1'e olacaktır. A ve B'nin çarpımı arkadaşlar. A ve B'nin çarpımı burada kaça eşit? Şurası eksi 1'e eşit. Şuraya biz eksi 1 yazalım mı? O zaman burası ne oldu arkadaşlar? A kare eksi 2 artı B kare, o da eşittir 1 değil mi? O zaman benim ne yapmam lazım? Şu eksi 2'yi karşıya atıp artı 2 olarak geçirmem lazım. O zaman A kare artı B kare kaça eşit olacaktır? 3'e eşit olacaktır. Olay bu. Güzel kardeşim. Haydi bakalım devam. Eğer üçlü terim varsa arkadaşlar, üçlü terim varsa üçlü terimin parantez karesinin açılımı da şu şekilde. Aslında az önceki sisteme çok benziyor. Ha şöyle, birincinin karesi ve ikincinin karesi vardı ya. Burada birincinin de karesini, ikincinin de karesini, üçüncünün de karesini alıyorsunuz. Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı vardı ya. Abi burada hepsini birbiriyle çarpıp iki katını alıyorsun. X ile Y'yi, Y ile Z'yi, X ve Z'yi bunları birbiriyle çarpıp hepsinin iki katını alıyorsunuz. Bakın ne vermiş bize? Kareleri toplamını vermiş. Kareleri toplamını verdiğine göre verilen bu toplamı ne yapmam gerekiyor? Parantez karesini almam gerekiyor. Parantez karenin açılımı neydi? Birincinin karesi, ikincinin karesi, üçüncünün karesi. Sonra iki parantezinde bunları tek tek birbiriyle çarpacağız. X ile Y'yi, Y ile Z'yi, X ile Z'yi. Bu şekilde kaça eşit olacak? 6'nın karesinden de 36'ya eşit olacak. Benim istediğim şey bakın şu parantezin içi. Abi zaten bak şurayı vermiş bana. Şu kısım kaça eşitmiş? 14'e. Bunu karşıya atmam gerekiyor. Geriye bu kaldı. İki parantezinde XY artı YZ artı XZ.
O da eşittir ne oldu? Eksi 14 olarak geçeceği için şu. Öyle değil mi? Buradan kaç geliyor? 22 geliyor. Her iki tarafı 2'ye bölersek, 2'ye böldüğümüz zaman xy artı yz artı xz buradan kaça eşit olacaktır? 11'e eşit olacaktır. Zaten bana sorduğu şey de buydu. Tamam mı? Geçtik bir sonrakine. Bakın. Bana verdiği ifadeyle bana sorduğu ifade arasında çok bir benzerlik yok. Yani bir şeye benzemiyor. Çok karışık gözüküyor. O zaman benim şunu biraz daha düzenlemem lazım. Bakın burada bileşik bir ifade var değil mi? Yani bileşik bir kesir var. Üst taraf daha kalabalık, aşağısı daha az. Ben bunu parçalasam nasıl olur? Parçalayalım bunu. Şey yapalım mı? 81x üzeri 4 artı 1 ya bu. Bu paydadaki 9x kareyi ayrı ayrı yazalım. Şöyle 9x kare, 9x kare diye yazalım. Bakın bununla bunu sadeleştirecek olursam 9. X karede de bunu sadeleştirecek olursam ne oldu? Yukarıda 4 tane x vardı. 2 tane kaldı. Yani 9x kare oldu. Artı burada da 1 bölü 9x kare var. He. Abi bu şey değil mi? Bak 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 şu 3x'in parantez karesi artı bu da 1 bölü 3x'in parantez karesi. Bana bunu soruyor. He. Abi istediği şey 2 kare toplamı değil mi? 2 kare toplamı. O zaman benim bunu ne yapmam lazım? Verilen toplam veya farkın ne yapıyorduk arkadaşlar? Parantez karesini alıyordum. Her iki tarafında parantez karesini alıyorum. O zaman onun da karesini alacağım tabii ki. Neydi? Birincinin karesi 3x'in karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı hop artı ikincinin karesi 1 bölü 3x'in de ne yapıyorum? Parantez karesini alıyorum. Bu da kaça eşit? 100'e eşit. Evet. Bakın 3x'ler hop ne yapıyor? Sadeleşiyor. Burada sadece 2 var. 2'yi karşıya atacak olursam eksi 2 olarak geçer mi? Evet. Ne kaldı geriye? 3x'in karesi artı 1 bölü 3x'in karesi, o da eşittir. Gördüğünüz gibi sağ tarafta kaça eşit oldu? 98'e eşit oldu. Tamam mı güzel kardeşim? Olay bu. Tamam mı? Evet, devam ediyorum. Devam, devam, devam. Geçtik bir sonrakine. Ha. Şu verilen ifade sanki biraz daha düzenlenebilir. Yani şöyle x kare artı 16 dediğin şey 4'ün karesi, aşağıda da x kare var. O yüzden şöyle 4 bölü x'in karesi değil midir? Ha, aslında bana bunu soruyor. Öyle değil mi? Biraz daha ne yapmış oldum? Düzenlemiş oldum. Yalnız burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada şöyle bir durum var. Ne var? Abi benden istediği ifadeye bakar mısın? 4 bölü x'i soruyor.
Abi 4 bölü x yukarıdaki verilen denklemde var mı? Yok. O zaman benim bunu ne yapmam lazım? Şu denklemi biraz düzenlemem lazım. Bu x kare eksi 3x artı 4 o da eşittir 0 diye. Bana sorduğu ifadede 4 bölü x'i soruyor. Abi bana verdiği denklemde 4 bölü x yok. Ha, o zaman demek ki bak 4 var. Paydasında x yok. X eksik. Ha, o zaman ben de her tarafı ne yapacağım? X'e böleceğim. Tamam, güzel. X'e böldüğüm zaman burası ne geldi arkadaşlar? X geldi. Burası eksi 3 geldi. Burası artı 4 bölü x geldi. O da eşittir 0 oldu. Eksi 3'ü karşıya atacak olursak x artı 4 bölü x kaça eşit oldu? Artı 3'e eşit oldu. Ha bak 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 iki kare toplamını istiyor benden. O zaman ne yapmam gerekiyor? Verilen toplam veya farkın parantez karesini almam gerekiyor. Birincinin karesini aldım. X kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katını alıyorum. Ve ikincinin karesi, evet ikincinin karesini alacağız daha. İkincinin karesini alacak olursam 4 bölü x'in parantez karesi, bu da eşittir kime? Sağdakinin karesine. Yani 3'ün karesinden de ne gelecek? 9. O zaman arkadaşlar burada ne oluyor? Şu x'ler birbirini götürüyor. Burada kaç var? 8 var. Bu 8'i karşıya atalım. Eksi 8 olarak geçecektir. Gördüğün gibi burada x kare kaldı. Artı gördüğün gibi burada ne kaldı? 4 bölü x'in parantez karesi kaldı. Sağ tarafta kaça eşit oldu? 1'e eşit oldu. Bana sorduğu ifadeyi gördüğün gibi bu şekilde yakalamış olduk. Tamam mı güzel kardeşim? Evet, devam ediyorum. Devam, devam, devam. Aşağıya indik. Bakın burada ne var, ne var, ne var? Burada ne sormuş bize? X ve Y'nin toplamının parantez karesi. Bakın. X ve Y'nin toplamının parantez karesi X ve Y'nin farkının parantez karesine aslında eşittir arkadaşlar. Tabii ki 4xy eşitlemeniz gerekiyor. Bakın şöyle. Mantığınıza oturması için şöyle yazacağım ben. X ve Y'nin toplamının parantez karesi aslında X eksi Y'nin parantez karesine eşit gibidir. Nasıl eşit gibidir? Bunu açacak olursan birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. Burada kim var arkadaşlar sağ tarafta? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi var. Bak, x kareler aynı mı? Y kareler aynı mı? Ya beni sıkıntıya sokacak olan şu. Abi burada artı 2xy var. Burada eksi 2xy var. Ha, bunlar birbirine eşit gibi aslında ama sadece şu göbekteki sayılar beni biraz sıkıntıya sokuyor. Tamam.
O zaman şöyle yapsak nasıl olur? Abi burada eksi 2xy var ya. Ben buna 4xy eklersem, yani denklemin sağ tarafına 4xy eklersem. Şunu düzeltiyorum. 4xy eklersem. Bakın ne oldu? Bunda bunu topladığım zaman artı 2xy geldi. Ha, bak ikisi birbirine eşit oldu. İkisi birbirine eşit oldu. Güzel. O zaman ne yaptım ben? X artı y'nin parantez karesi eşitmiş kime? X eksi y'nin parantez karesi, ama buna ne yapmam gerekiyor? Artı 4xy eklemem gerekiyor. Tamam mı güzel kardeşim? Yani bunu istersen şu şeyi karşıya at. O zaman ne olur? X artı y'nin parantez karesinin yanına eksi 4xy gelir. Bu da ne olur? Yalnız başına kalır. Yani bunun karşıya atılmış hali alttaki de. Tamam mı? Hiçbir şey fark etmiyor. Veya şöyle düşün. Bunun göbeğinde ne var? Eksi 2xy var. Bunun göbeğinde artı 2xy var. O zaman benim bu artı 2xy'ye ne yapmam lazım? Eksi 4xy eklemem lazım ki eksi 2xy'yi, o göbekteki sayıyı yakalayabileyim. Tamam mı güzel kardeşim? Olay bu. Formülün mantığı bu. Her zaman mantığını bil. Tamam mı? Bakın. A artı 1 bölü A var. Yukarıda A eksi 1 bölü A var. Ha. Abi ben A artı 1 bölü A'nın parantez karesi yerine A eksi 1 bölü A'nın parantez karesi, bakın bir artılısı var, bir eksilisi var. Eksilisinin yanına ne yapmam gerekiyor? Artı 4 tane sayının çarpımı yazmam gerekiyor. 4 tane sayının çarpımını eklemem gerekiyor. Burada çünkü artı 2xy oluyor değil mi? Sağ tarafta eksi 2xy olduğu için 4 tane çarpımlarını ekliyorum eşitlenmesi için. Bana sorduğu ifade buydu. Ben bunun yerine istersen bunu yazabiliyorum işte. Ha abi bitti zaten ya. Artık ne yapmam gerekiyor? Yerine yazmam gerekiyor. Şunu yerine yazacak olursam o zaman ne oldu? 2 kök 3'ün karesi. Burada a'lar da birbirini götürdü. Artı 4 geldi. Parantez kareyi de açacak olursam 2'nin karesinden 4. Kök 3'ün karesinden de 3 geldi. Yani 12 oldu 4 çarpı 3'ten. Bir de artı 4 var. Hop buradan cevabım ne oldu? 16 olarak bulunacaktır. Olay bu. Haydi bakalım.